Hadi kalksana.
Sabah uykumu alayım kalkarım.
Ya ne sabahı, öğlen oldu. Saat 9.
Sizin köyde 9'da mı öğlen oluyor?
Tabii ya. Şimdiye bizim köyde olsaydık inekleri çoktan sağmıştık.
Ay ne güzel ya. Burada şansına sağlayacak inek yok. Sen niye başımda bekliyorsun hala?
Kalkmanı bekliyorum. Babamlar çoktan kahvaltı sofrasına oturmuştur.
İyi. Çık sen de otur o zaman kahvaltı sofrasına.
Ama Ahu abla beraber kahvaltı yapacağız demişti.
O zaman git Ahu ablana musallat ol.
Bizim köyde musallat var biliyor musun? Böyle geceleri tek başımıza dışarı çıkamıyoruz. Böyle gelen geçene gözüküyormuş. Ben görmedim ama anamgil görmüş öyle diyor.
Sen olmayasın herkese musallat olan.